Merhaba, robot severler, konumuz, Apache Benchmark, C10 HTTP, localhost, 8080, kesme işareti kesme işareti kesme işareti. Bu komut, localhost'te çalışan bir web sunucusuna 1000 istekte bulunur. Her istek, 10 bağlantı ile aynı anda gönderilir. Kodun çıktısı aşağıdaki gibidir. Kesme işareti kesme işareti kesme işareti. Server Software Engine 1.2.1.1. Server Hostname Localhost. Server Port 8080. Document Path slash Document Length 253 bytes. Concurrency Level 10. Time taken for tests 1476 seconds. Complete requests 1000. Failed requests 0. Total transferred bytes 253.000. HTML transferred bytes 253.000. Requests bölü saniye 677.01. Kare, seç, mean, time per request, 14.760, ms, mean, time per request, 1476, ms, mean, across all concurrent requests, transfer rate, 170.27, kbytes, sec, received, kesme işareti kesme işareti kesme işareti. Bu çıktıdan web sunucusunun 1000 isteği 1476 saniyede işlediğini görebiliriz. Her istek ortalama 14.76 milisaniye sürdü. Teknik detaylara. Aşağıdaki teknik ayrıntıları kullanarak web sunucusunun performansını ölçer. İstem başına geçen süre, AB, her istek için sunucunun yanıt vermesi için geçen süreyi ölçer. Bu, sunucunun işlem gücünü ve ağ performansını değerlendirmek için kullanılır. Yanıt boyutu, AB, her istek için sunucunun döndürdüğü yanıtın boyutunu ölçer. Bu, sunucunun veri aktarım hızını değerlendirmek için kullanılır. Concurrency, AB, aynı anda birden fazla bağlantı kullanarak web sunucusunun performansını ölçebilir. Bu, sunucunun çoklu kullanıcı talebine nasıl yanıt verdiğini değerlendirmek için kullanılır. AB, web sunucularının performansını değerlendirmek için değerli bir araçtır. Farklı web sunucuları veya farklı yapılandırmalar arasındaki performansı karşılaştırmak için kullanılabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın.